Göbeklitepe eskiden olan hayvanların da resimleri. Kabartma yapmış adam. Boşuna yapmadı onu. Belirli mesajları belki burada ders veriliyordu ya. Göbeklitepe zannedildiğinden daha ilginç bir yer.
Merhaba. Bugün sizlere insanlık tarihine dair bildiğimiz her şeyi altüst eden, geçmişimizle ilgili büyük bir sırrı gözler önüne seren Göbeklitepe'nin hikayesini anlatacağım. Şanlıurfa'nın bereketli topraklarında yer alan ve insanlık tarihinin en eski tapınağı olarak kabul edilen bu büyüleyici alan, yalnızca arkeoloji dünyasında değil, tüm dünyada büyük yankı uyandırdı. Göbeklitepe, insanlık tarihine dair sorularımızı yeniden şekillendirdi. Bu taşlar sadece sıradan taşlar değil. Onlar geçmişe, inançlara ve hatta geleceğe dair ipuçları taşıyan sessiz tanıklar. Bu taşların ardındaki sırlar, kim olduğumuza ve nereden geldiğimize dair en temel sorulara cevap verebilir. Şimdi bu büyüleyici yolculuğa birlikte çıkalım. Göbeklitepe'nin hikayesi oldukça sıradan bir başlangıca sahip. bin dokuz yüz seksenlerde Şanlıurfa'nın bir köyünde bir çiftçi tarlasını sürerken büyük bir taş parçasına rastladı. Bu taşın üzerindeki işlemeler dikkat çekiciydi. Ancak ne bu çiftçi ne de bölgedeki diğer insanlar bu taşın dünya tarihine yön veren en önemli keşiflerden biri olacağını tahmin edemezdi. Her şey bin dokuz yüz doksan beş yılında Alman arkeolog Klaus Schmidt'in bölgeye gelmesiyle başladı.
What we are excavating now is belonging to the tenth and ninth millennium, but we don't have the oldest layer, so maybe the oldest layers is a little bit earlier than
Schmidt, bu taşların basit bir taş yığını olmadığını fark etti. Kazılar ilerledikçe bu bölgenin insanlık tarihindeki en eski dini mekan olduğu ortaya çıktı. Ve burası yalnızca tarihi açısından değil, inşasıyla da büyük bir gizem barındırıyordu. Göbeklitepe'nin yaşı, radyokarbon tarihleme yöntemiyle belirlendi ve bu tarihler herkesi şaşkına çevirdi. Bu tapınaklar on iki bin yıl öncesine, yani milattan önce dokuz bin altı yüzlere kadar uzanıyordu. Bu, yalnızca Mısır piramitlerinden değil, İngiltere'deki Stonehenge'den bile yedi bin yıl daha eskiydi. Dönemin insanları henüz tarımı keşfetmemiş, metal aletler geliştirmemiş ve tekerlek gibi temel teknolojilere sahip değildi. Ancak bu insanlar Göbeklitepe gibi karmaşık bir yapıyı inşa etmeyi başarmıştı. Peki bu nasıl mümkün olabilirdi? İşte Göbeklitepe'nin ilk büyük gizemi burada ortaya çıkıyor. Göbeklitepe'nin mimarisi tam bir mühendislik harikası. Burası yirmiye yakın dairesel yapıdan oluşuyor ve her biri T biçimli devasa taş sütunlarla çevrili. Bu taş sütunlardan bazıları beş ila altı metre yüksekliğinde ve kırk ila altmış ton ağırlığında. Bu devasa taşların kilometrelerce uzaklıktan taşındığı düşünülüyor.
O dönemin insanları bu taşları nasıl taşıdı ve böylesine hassas bir şekilde nasıl yerleştirdi? Bugün modern makinelerle bile böyle bir yapı inşa etmek büyük bir mühendislik başarısı sayılabilir. Bu nedenle Göbeklitepe yalnızca geçmişimize değil, insan zekasının sınırlarına da ışık tutuyor. Bu taşlar sadece mimari bir başarı değil, aynı zamanda bir sanat eseridir. Taşların üzerindeki işlemeler, dönemin insanlarının zengin bir zihinsel dünyaya sahip olduğunu gösteriyor. Yılan, tilki, turna, domuz, akrep ve yabani boğa gibi hayvan figürleri taşların üzerine dikkatlice oyulmuş. Bu figürler o dönemin insanlarının inançlarını ve sembolik dünyasını yansıtıyor. Bazı sütunlarda insan betimlemeleri ve soyut semboller yer alıyor. Örneğin, elleri ve kollarıyla tasvir edilmiş insan figürleri taş sütunlara hayat katıyor. Bu detaylar, Göbeklitepe'nin yalnızca bir tapınak değil, aynı zamanda dönemin sanat ve düşünce dünyasının bir ifadesi olduğunu kanıtlıyor. Buradaki her taş, sanki insanın kendisiyle ve doğayla olan ilişkisini anlatan birer hikaye. Göbeklitepe'nin tarihsel önemi, insanlık tarihindeki temel varsayımları altüst etmesiyle daha da büyüyor. Uzun yıllar boyunca medeniyetlerin tarım devrimiyle başladığı düşünülüyordu. Ancak Göbeklitepe bu teoriyi tamamen değiştirdi. Bu tapınak, tarım yapılmadan çok önce inşa edilmişti. Bu da insanların manevi ihtiyaçlarını karşılamak ve inançlarını paylaşmak için bir araya geldiğini gösteriyor. Belki de Göbeklitepe, tarım devriminden önce bir araya gelen insanların inanç sistemlerini ve toplumsal organizasyonlarını geliştirdiği bir merkezdi. Bu fikir, medeniyetin başlangıcına dair düşüncelerimizi kökten değiştirdi. Göbeklitepe, bir anlamda dinin ve inanç sistemlerinin medeniyetin temel taşlarından biri olduğunu kanıtlıyor. Bazı araştırmacılar Göbeklitepe'nin sadece bir tapınak değil, aynı zamanda bir astronomik takvim olduğunu düşünüyor. Sütunların dizilimi, yıldız hareketleriyle uyumlu olabilir. Eğer bu doğruysa Göbeklitepe, o dönemin insanlarının evreni anlama çabalarının bir ürünü olarak karşımıza çıkıyor. Gökyüzüne bakarak anlam arayan bu insanlar belki de Göbeklitepe'yi evrenin sırlarını çözmek için bir tür gözlemevi olarak kullandılar. Göbeklitepe hakkında ortaya atılan birçok teori ve tartışma bulunuyor. En büyük sorulardan biri Göbeklitepe'nin amacıdır. Bazı bilim insanları buranın dini törenler için kullanıldığını ve insanların buraya dua etmek için geldiğini düşünüyor. Diğer bir grup ise buranın bir tür sosyal merkez, hatta belki de bir festival alanı olduğunu savunuyor.
Göbeklitepe'nin yalnızca bir ibadet alanı mı yoksa bir buluşma noktası mı olduğu hala tartışılıyor. Bir başka büyük gizem bu yapıların nasıl inşa edildiğidir. Metal aletler, hayvan gücü veya tekerlek olmadan bu devasa taşların taşınması ve işlenmesi nasıl mümkün olmuştu? Bazı teorilere göre taşlar kızaklarla taşındı ve insan gücüyle yerine yerleştirildi. Ancak bu teoriler bile Göbeklitepe'nin teknolojik açıdan nasıl bir mucize olduğunu açıklamak için yeterli değil. Ve bir diğer önemli soru, Göbeklitepe neden terk edildi? Bu yapılar bir süre aktif olarak kullanıldıktan sonra bilinçli bir şekilde toprakla örtülmüş. Bu davranış, buranın kutsallığını korumak veya başka bir amaçla gizlemek için yapılmış olabilir. Ancak bu soruların cevapları hala birer sır. Göbeklitepe, günümüzde Türkiye'nin en önemli turistik merkezlerinden biri haline geldi. Şanlıurfa'ya gittiğinizde Göbeklitepe'yi ziyaret etmek, insanlık tarihine dokunmak gibi bir deneyim sunuyor. Alan, modern teknolojiyle koruma altına alınmış ve ziyaretçilere büyüleyici bir atmosfer sunuyor. Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde sergilenen eserler, Göbeklitepe'yi daha yakından anlamak için mükemmel bir fırsat sunuyor. Eğer Göbeklitepe'yi ziyaret etmeyi düşünüyorsanız, burası yalnızca bir tarihi alan değil, aynı zamanda geçmişle bağlantı kurabileceğiniz bir zaman kapsülü gibi hissettiriyor. Göbeklitepe yalnızca bir arkeolojik alan değil, insanlık tarihine dair büyük bir sorunun cevabıdır. İnsanlık nasıl bu noktaya geldi? Bu taşlar, geçmişin sessiz tanıkları olarak bize hem insan zekasının hem de inancının ne kadar güçlü olabileceğini hatırlatıyor. Göbeklitepe'nin sırlarını tamamen çözmek belki daha yıllar alacak ama her geçen gün bu eşsiz alan, insanlık tarihine dair daha fazla ipucu sunuyor. Peki sizce Göbeklitepe'nin en büyüleyici yönü ne? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşın ve insanlık tarihinin bu inanılmaz hikayesini birlikte konuşmaya devam edelim. Hoşça kalın ve bir sonraki keşifte görüşmek üzere.